Bazen sadece doğanın sesini dinlemek gerek. Böyle hiç kimsenin olmadığı ormanda, doğru dürüst insanın uğramadığı. Çok güzel. Öncelikle herkese merhaba tekrar. Bugün size Türkiye'de çoğu kişinin bilmediği, çoğu kişinin adını dahi duymadığı, gelip görmediği bir yerden bahsedeceğim. Ama eski videomda da yaptığım gibi önce başka bir şeyler anlatacağım, oradan orayı bağlayacağım. 1700'lü yıllarda Avrupalı kaşifler mi desem, defineciler mi desem, yani tabii o zaman arkeoloji bir ana bilim dalı değil. Mısır'ı resmen talan etmeye başladılar. Sağını solunu kazmaya başladılar. Kral mezarlarını bulduklarında dikkatini çeken kral mezarlarında Mısır'da duvarlardaki o resimler oldu. Bugün biz onlara hieroglif diyoruz. O hieroglifleri gördüklerinde hani bunların bir resimden ibaret olduklarını düşünüyorlardı. Hani kral mezarlarını süslemek için, daha güzel hale getirmek için yapılan bir şey olduğunu düşünüyorlardı. Daha sonra bir şey oldu. 1799 yılında Rosetta Taşı diye bir taş buldular. Rosetta Taşı'nda 3 tane farklı dilde yazılmış yazı vardı. Bunlardan biri hieroglif yazısı, diğeri Antik Yunan yazısı, diğerini şu an adını hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Bu taş her şeyi alt üst etti. Daha önceden sadece bir resimden ibaret olduğunu düşündükleri bu hieroglif aslında bir yazı olduğu orada anlaşıldı. Antik Yunan yazısıyla onu eşleştirdiklerinde, dili çözümlemeye başladıklarında aslında duvardaki resimlerde bir şeyler anlatmaya çalıştıklarını o zamanki bilim adamları anlamaya başladı. Ondan sonra bu bütün hieroglifler okunmaya başlandı. Okundukça Antik Mısır hakkında, hanedanlıklar hakkında çeşitli bilgiler edinmeye başlandı. Ama bizi ilgilendiren kısım Anadolu'da bir uygarlıktan bahsediyorlardı. Hititler ya da Hattiler. 1900'lü yılların başında Anadolu'nun iç kısımlarında Hititlerle ilgili kalıntılar bulunmaya başladılar. Çorum Alaca'da bulunan Alacahöyük'te Hattuşaş keşfedildi. Hattuşaş'ta Hititler hakkında bir dünya tabletler, yazıtlar buldular. Bu yazıtlarda herkesin dikkatini çeken bir şey vardı arkadaşlar. O şey bir tane kutsal şehirden bahsediliyordu. Her yıl gittikleri, oradaki tanrıya adak adadıkları ve orayı savunmak için canının dişine taktıkları Hititlerin vergi alınmayan 4 şehrinden biri. Hatta günümüz tabiriyle anlatmak istersem Hititlerin Kabe'si. O tabletlerde adı geçen şehir Nerik. Ama buranın nerede olduğunu kimse bilmiyor. Bu tabletlerde bahsedilen Nerik şehri yıllarca arandı. Neresi olduğu hakkında bir dünya fikir ortaya atıldı. Ama tabletlerde anlatılan Nerik şehriyle uyuşan hiçbir yer bulamadılar. Ta ki 1995 yılına kadar. Nerik şehri, hava tanrısının kutsal şehri. Daha sonra 1995 yılında Samsun Vezirköprü Oymağaç köyünün hemen yanında bulunan bir höyük, köylerinde Höyüktepe dediği bir yer. Orada arkeologlar araştırma yapmaya başladı. Bu yaptıkları araştırma sonucunda çeşitli kalıntılar, yapı stokları bulmaya başladılar. Burası Nerik şehri olabilir mi diye düşünmeye başladılar. O Hitit tabletlerinde de anlatılan hava tanrısının kutsal kuyusunu buldular. Yerin 28 metre altında aşağı doğru eğimle giden bir su. O suyu bulduklarında evet biz Nerik'i bulduk dediler. Evet arkadaşlar, Hititlerin Kabe'si bulundu. Hititlerin bugünkü Nevruz dönemine denk gelen bir bayramları var. Puriliyaş Bayramı. Puriliyaş Kutsal Günü veya Puriliyaş Şenlikleri. Hitit kralları bizzat kendisi ordusunun başında Nerik şehrine gelip hava tanrısı Teşup'a adaklarını adıyorlardı. Bu adaklar o kadar önemliydi ki Nerik şehri ele geçirildiği zaman dahi bu adakları vermeye devam ettiler. Yaklaşık 20 yıldır kazılan Nerik'te hava tanrısı Teşup'un tapınağı kazıldı. Kuyu kazıldı. Şu an oralar koruma altına alındı. Demir çağına tarihlenen bazı bölgeler var. Şu an onları kazıyorlar. Kazı çalışmaları hala devam ediyor. Ama benim size anlatmak istediğimiz aslında Nerik'in böyle bizim hani hoşumuza gidecek, bizim duymak istediğimiz şeyler. Nerik şehri hava tanrısı Teşup'un yaşadığı, onun tapınağın olduğu yer. Hititler için 1000 tanrılı din diyorlar. Bu tanrılardan biri de Teşup. Ama Teşup Hititler için çok önemli çünkü bereket ve bolluk tanrısı. Teşup bir gün insanlara kızıyor ve kuyusuna iniyor. Daha sonra kuyusunda uyumaya başlıyor. Uyumaya başladığı zaman bölgede inanılmaz bir kuraklık baş göstermeye başlıyor. İnsanlar açlıktan kırılmaya başlıyor. Daha sonra diğer tanrılardan yardım istemeye gidiyorlar. Hani gel bizi kurtar, öleceğiz açlıktan diyorlar. Diğer tanrılar da bir tane arıya diyor ki git Teşup'u uyandır. Arı uçuyor, Kuyuya giriyor. Teşup'u dudağından sokuyor ve Teşup uyanıyor. Teşup uyandıktan sonra tekrar bolluk, bereket ve huzur baş göstermeye başlıyor. Zaten Pırılyaş şenliklerinde ana amacı o. Kışın bitip bahara geçtiğimiz dönem. Hatta Teşup'la İlüanka efsanesinden bahsetmek istiyorum size. Bugünkü Vezirköprü'de geçen, hani hep duymuşuzdur Yunan tanrılarının efsanesini, Zeus'ları, Hera'ları, Herkülleri. Hep bunu duymuşuzdur. Çünkü Batı bize bunu çok güzel sattı ama biz kendi, kendi tarihimizi bilmiyoruz. Bu mevzu inanmak veya inanmamak değil. Bu bir kültür, bu bir zenginlik. Bundan 3500 yıl önce yapılan binaların şekliyle bölgede bulunan evlerin şekli aynı. Altta taş, üstte kerpiç. Hala bu bölgede insanların yaptığı ev çeşidi bunlar. Bunlar bizim zenginliğimiz. Anadolu'muzun zenginliği. Ben size Teşup'u anlatmak istiyorum. Teşup'un içinde olduğu İlüanka efsanesi bir efsane var. Efsane odur ki anlatılır. İlüanka hava tanrısı Teşup'u yenilgiye uğratır. Tabi yenilen pehlivan güreşe doymuyor. Hemen diğer tanrıların yanına yardım istemeye gidiyor. Hemen İnara'yı buluyor. İnara diyor gel bana yardım et. Bana yardım et. Bu İlüanka'yı öldürmem lazım diyor. İnara tamam kardeşim diyor, sana yardım ederim. Eyvallah, bir problem yok diyor. İnara da kendisine yardımcı olması için Hupisias diye bir adamla anlaşma yapıyor. Ama Hupisias'ın bir şartı var. Adamın gözü başka yerde. Diyor ki bir gece benimle yatarsan sana yardım ederim. İnara kabul ediyor. Tamam diyor. Hupasias'la birlikte İnara ejderhanın yuvasına yakın bir yere fıçılara, kaplara şaraplar doldurmaya başlıyor. Tabi ejderha şarapları görünce dışarı çıkıyor. İlüanka ejderha. Dışarı çıkıyor ve şaraplardan kana kana içmeye başlıyor. Ama o kadar çok içiyor ki artık yuvaya giremeyecek hale geliyor. Hupisias da daha sonra hemen ejderhayı yakalıyor. Teşup ve diğer tanrıların yanına getiriyor ve İlüanka'yı öldürüyorlar. İnara Hupisias'a diyor ki hani sen benimle bir anlaşma yaptın tamam ama ben sana muhtaçtım, sen benden faydalandın. Ve bunu tutuyor bir kayanın tepesinde bir eve hapsediyor. Ama diyor sakın ve sakın dışarıya bakma. İnsanoğlu bir şey yapma dediğin zaman yapmamazlık yapar mı? Hupisias bakıyor. Tabi İnara Hupisias'ın dışarı baktığını biliyor, anlıyor ve sen benim emrime ve buyruğuma uymadığın için cezalandırılacaksın deyip Hupisias'ı oracıkta öldürüyor. Bu da Bu bölgeyle ilgili bir efsane. Bazen üzerinde yaşadığımız anların, yaşadığımız yerlerin, şu güzel doğanın kıymetini hiç bilmiyoruz. Şu an bölgede kazılar hala devam ediyor. Bölgede hala hummalı bir kazı yapılıyor. Ancak turizme açılamıyor maalesef. Hani henüz kazıların tam bitmedi. Kazılan yerlerin korunmasının hala tam sağlanamadığı için halka açık değil. Temennim, umarım en kısa zamanda halka açılır. Hititlerin mabedini herkes görür, herkes anlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Lütfen videolara beğeni, yorum atmayı unutmayın. Kanalımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.